Son dakika haberi. İbrahim Tatlıses ve kızı Elif Ada Bodrum'da trafik kazası geçirdi. Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında araçta sıkışan İbrahim Tatlıses için olay yerine kurtarma ekipleri gönderildi. İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu merak konusu oldu. Gelen son dakika haberlerine göre türkücü İbrahim Tatlıses, Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında araçta sıkıştı. Sabah saatlerinde Bodrum Yalıkavak yolu üzerinde aracı ile seyir halinde iken trafik kazası geçiren İbrahim Tatlıses yaralandı. Gelen son dakika haberlerine göre türkücü İbrahim Tatlıses, Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında araçta sıkıştı. Sabah saatlerinde Bodrum Yalıkavak yolu üzerinde aracı ile seyir halinde iken trafik kazası geçiren İbrahim Tatlıses yaralandı. İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu ile ilgili henüz bir bilgi bulunmuyor. İbrahim Tatlıses kaza görüntüleri.